Herkese selam arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlere anlatmak istediğim şey Amerika'da Work and Travel yapmış biri olarak neler yaşadım, neler deneyimledim, sizlere ne gibi tavsiyelerde bulunabilirim, onlardan bahsedeyim diye bu videoyu şu an çekiyorum. Ee, ben geçen sene iki bin dört yılının Haziran ayında, e, Amerika'ya gittim. Work and Travel yaptım. Ee, ben buradan e, ilk önce İstanbul Havalimanı'ndan Chicago O'Hare'ye e, uçakla e, aktarma Türk Hava Yolları ile uçuşumu gerçekleştirdim. Sonrasında orada indikten sonrasında Türklerle, e, Türk benim gibi Work and Travel yapacak olan kişilerle tanıştım. E, çünkü orada indikten sonrasında bir havalimanında iki üç tane aşamada sıradan geçiyorsunuz. İşte pasaport kontrolü falan oluyor. O sırada ya o Türklerle karşı, e, tanıştım. İşte sen nereye gidiyorsun, sen ne yapacaksın? Onları falan, e, konuşup, e, işte aynı yere gidecek olanlar varsa orada bir a-, şey yapmıştık. E, birbirimize daha böyle bir, e, kelepçelenmiştik. Sonrasında, e, ben bir saniye. Tamam. Kayıt. İşte oradaki Türklerle falan anlaştık. Beraber, e, Wisconsin Dells'e gideceklerle konuştuk. E, sonra benim küçük bir, aslında küçük bir işim değil de benim bir işim vardı. Ben bir telefon almak istiyordum. Adam yapıştırıp gidiyor. Ee, çünkü buradan giderken benim telefonum çok kötüydü. Ee, Samsung'un çok eski bir telefonu vardı bende. Kamerası falan çalışmıyor. Buradan giden çoğu, e, Türk öğrenci benim gibi Amerika'da Eylül ayının sonuna kadar kaldığımız için yeni çıkan iPhone'u bekliyorlar ve yeni çıkan iPhone alıyorlar. Ama ben, e, o kaldığım üç ay boyuncasında biriktirdiğim anıları kaybetmemek istediğim için gider gitmez hemen buradan, e, Chicago'da, e, bir Apple mağazasından, e, kendime iPhone on beş Pro Max aldım. E, sonra oradan sonrasında Amtrak var. Eğer ki biz Chicago'dan, e, şey gidecekseniz, Wisconsin Dells'e gidecekseniz Amtrak var. Amtrak'ta alabilirsiniz. Hemen oradan zaten gün içerisinde kalkıyor. Turları var. Ben, e, yanlış hatırlamıyorsam altmış veya altmış beş dolara, e, tren bileti almıştım. Şu an yani trenleri çok kötü bu arada. Bizimki Türk, e, Türkiye'deki bu şeyler trenler gibi değil. Cidden, e, burada oradaki Amerikalı siyahi zencilerin, e, bulunduğu, yani bun-, bunu şu yüzden söylüyorum, gerçekten tedirgin olabileceğiniz siyahilerden bahsediyorum. <clears throat> Sonrasında adam bayağı şeye bastı ha. O polis.
E, sonrasında e, oradan galiba üç buçuk dört saat falan sürüyordu. Wisconsin Dells'e vardım. E, dersi yapacak work, derste what yapacakları için e, orada dersin derste bulunan WhatsApp grupları var. Onlara katılın. Orada e, genelde herkes ride'la e, ulaşımını sağlıyor bir yerden bir yere giderken. O da şu oluyor aslında, korsan taksi. E, burada yazıyorsun, bir grup var. Orada hem şoförler var işte hem de aracı olmayan, araç ihtiyacı olan insanlar var. Abim çöldürmeye gidiyor herhalde. Ee, orada Ride'la e, kalacağım yere gittim. E, kaldığım yerde International Residence, Wisconsin Dells Lake Dalton yazarsanız görürsünüz. Ben orada kaldım geçen yıl. Ee, sonra oradan ilk işim, ben on altı Haziran'da gittim. on yedi Haziran'da ilk iş günümdü zaten. Ee, ilk işime Ride'la gittim. Ee, ben Christmas Mountain Village'da e, mutfakta şeflerle birlikte çalışıyordum. Onların benden istediklerini yapıyordum. Ee, yeri geliyordu bulaşık yıkıyordum. Yeri geliyordu domates kesiyordum. İşte et falan kesiyordum, doğruyordum. Onları poşetliyordum, dolaba atıyordum. Onların gramajlarını falan ayarlıyordum. Onlar e, sipariş geldikçe hızlı hızlı o, o poşetlerden direkt alıp e, uğraşmayıp siparişler siparişleri yapıyorlardı. Ee, ilk işim oydu. Haftada genelde olduğunda otuz sekiz kırk saat falan çalışıyordum. Ee, bayağı benim bir iki gün off günüm vardı. Diğer günlerde e, hafta işte günde yedi sekiz saat falan çalışıyordum. Saat üçten gece on bir ya da dörtten gece on bir on ikiye kadar değişiyordu günü gününe saatlerim. Sonrasında ben ilk hafta ikinci, e, yani ilk off günümde hemen gittim iş aramaya. Çünkü Wisconsin Dells'e gidecekler için söylüyorum. Bayağı bir Türk oraya gelip e, work and travel'larını yapıyorlar. Ben de bunu gördüğüm için ve bayağı bir Jamaikalı var. Hemen ikinci işimi erkenden bulmak istiyordum. Hemen e, ilk günden e, her yere gittim, her yere girdim. Dedim e, e, iş arıyorum. İşte e, şey arıyor musun? E, işçi arıyor musun falan diye soruyordum. E, orada da en sonda ikinci e, o günün sonunda akşam bayağı bir yürüdükten sonra, bayağı bir her yere girdikten sonra Best Western Oteli'ni buldum. E, o da Wisconsin Dells'te. McDonald's'ın orada, bakacaklar için söyleyeyim, McDonald's'ında. Sonrasında e, ikinci işimi de buldum. Üçüncü işimde ilk iş günümde benim o hafta e, cumartesi günü denk geliyordu. Ben perşembe günü buldum. Yani iki gün sonra ilk iş günüm vardı. O da şu şekilde oluyor.
O da şu şekilde oluyor. Ee, a- sabah beşten akşam e, işte akşam diyorum, öğlen on ikiye kadar günde yedi sekiz saatte orada çalışıyordum. Geri geliyor günde birde bitiyordu işim. Ee, o da gün haftalık kırk saat kırk iki saat oluyordu. Ben haftalık yani ortalama seksen saat, geri geliyor doksan saat çalışıyordum. Ee, hiç off günüm olmuyordu. Ee, ikinci işimi haftanın altı günü gidiyordum. Her gün altı gün, e, altı gün yedi saatten kırk iki saat gidiyordum. Ee, haftalık. Ee, bir gün off günüm vardı. Diğer işimde işte haftada beş gün kırk saat gidiyordum. Ee, o da sekiz saat falan çalışıyordum günde. Ee, sadece bende şöyle oluyordu haftalık schedule'ımda. Bir gün sadece e, bir işim oluyordu. Genel olarak öyle denk geliyordu. İşverenlerim ayarlıyordu off günlerimi. İşte ya da oradaki menajerler ayarlıyordu. Bu şekilde ben üç ay, üç buçuk ay boyunca çalıştım. İlk iş yerimde işte dediğim gibi mutfakta şeflerle birlikte çalışıyordum. İkinci iş yerimde mutfakta e, kitchen vardı. Direkt kitchen'da yemek hazırlıyorduk. O otellere gittiğiniz zaman e, direkt self servis o dolum yemekleri aldığınız yere biz oraya sürekli yemek bırakan taraftaydık çalışanlar olarak. İşte son e, saat beşten on ikiye kadar orada çalışıyordum. on ikiden üçe, ikiye, iki buçuk üçe kadar yurda gidip yatıp uyuyordum. Sonra akşam üçten işte üçte üçten çıkıyordum. Diğer ilk işim uzaktaydı bana. Ee, bir beş mil falan vardı. Scooter, scooter almıştım hemen ee, kendime. Scooter'la her iki işe de gidiyordum. Zaten orada e, şarj edeceğiniz yerler de oluyor. Yani benim kaldığım yerde vardı. İşte şarjımı da orada ediyordum. Ee, mutfakta ikinci işimde, yani sabah gittiğim işte de e, mutfakta üç iki üç tane, e, iki tane Jamaikalı, bir tane de Türk bir arkadaşım vardı. E, orada çalıştım. E, Best Western'e gidecekler için de şunu söyleyeyim. Eğer ki buradan gidiyorsanız housekeeper'lara cidden hiç acımıyorlar. Bayağı bir zulüm ediyorlar. Mobbing uyguluyorlar. Yani şöyle oluyordu hatırladığım kadarıyla. E, gidecek yani mesela sabah, yani siz bugün çalışacak ya da bugün sabah oldu mesela, kalktınız sabah altıda falan ya da yedide bir bakmışsınız işe çağrılmış oluyordunuz. Yani schedule'ınız yoktu sizin haftalık. Benim her iki işimde de haftalık schedule'ım vardı. Belliydi. Housekeeper'lar için öyle yoktu. Housekeeper'lar her gün sabah kalkıp acaba bugün çalışacak mıyım, çalışmayacak mıyım diye bekliyorlardı. Ee, ki işte de Ee, sonrasında bu üç ay sonrasında da, e, üç, üç buçuk ayın sonrasında da ben e, work kısmını bitirdikten sonrasında travel kısmı geldi. E, travel'ı yaparken de arkadaşlar ben e, aslında Atlanta'ya, Atlanta'dan da arkadaşlarımla birlikte e, arabayla birlikte aş-, daha Amerika'nın güney kısımlarına inip gezmeyi planlıyorduk. Ama öyle yapamadık çünkü benim aldığım Atlanta biletleri e, direkt uçuşken e, havayolu firmasının almış olduğu bir karakla, karar ile e, aktarmalıya döndü ve aktarmalıya döndükten sonrasında benim bir saatlik uçuşum e, sekiz saat, dokuz saat falan oldu. Öyle olunca da ben biletlerimi iptal ettim. Atlanta'ya gitmedim. Direkt e, Wisconsin'dan şeye geçtim. E, Wisconsin'dan Chicago'ya trenle geç-, geçtim. Ya yine Amtrak kullandım. Ne kadar kullanmak istemesem de en uygunu oydu çünkü. Çok fazla rüzgar var. Ee, köprüden çıktıktan sonra devam edeceğim anlatmaya. Ee, tamam, burası daha sakin. Ee, ne diyordum ki onu da unuttum. <laughs> Ne dediğimi de unuttum. Aa, heh. Amtrak'la Chicago'ya gittim. Chicago'da üç gece dört gün kaldım. Her yerini gezdim yürüyerek. Ee, Çin mahallesi var orada. Orada Airbnb'den oda tutmuştuk. Oradan sonrasında ee, Chicago'da kaldıktan sonrasında ee, uçak bileti almıştım daha öncesinden. Chicago'dan ee, New York'a uçtum. Ee, benim aslında planım şeydi: Chicago'dan araç kiralayıp New York'a kadar her yeri gezip e, New York'a ulaşmaktı arabayla. Ama onun için e, a- bu arada bizim ehliyetlerimiz Amerika'da e, araba araç kullanmamız için yetkin bu- e, ama ben şeydi e, kendime arkadaş bulamamıştım orada. Benle bu işini yapacak. Herkes işte uçakla falan geçmeyi planlıyordu. Arabayla öyle isteyen olmadığı için ben tek başıma çıkamadım. Bir o hayalim vardı, onu gerçekleştiremedim. Sonra ben de uçakla New York'a geçtim. New York'ta da iki gün kaldıktan sonra Türkiye'ye dönüşümü gerçekleştirdim. Bu iki yaptığım iki iş sonucunda Amerika'da eee, on beş bin dolar para kazanmıştım.
Bunlardan beş bin doları zaten e, Türkiye'de aileme verdim. E, benim bu gider masrafımdı. E, beş binini Amerika'da harcadım. İşte beş binine de bu motosikleti almış oldum. E, benim hedefim de zaten oraya gittiğimde motosiklet almak Türkiye'ye döndükten sonra. E, iki valiz eşya aldım oradan kendime. E, aileme, kardeşime, anneme, babama e, bir sürü e, üst baş kıyafet aldım. Kendime de bir sürü üst baş kıyafet aldım. O şekilde yol şey oluyor. Yavaşladı. Öyle Amerika'dan gidin. E, zaten her şey çok ucuz göreceksiniz. Bir sürü e, tişört, ayakkabı, üst baş alın. Türkiye'ye göre çok fiyatlar uçuk cidden. Yani burada bir ayakkabı dört beş milyarken orada otuz dolara, yirmi dolara, e, yeri geliyor on beş dolara ayakkabı alabiliyorsunuz. Hem de bu aldığınız ayakkabılar da kaliteli orijinal ayakkabılar bu arada. Şey değil yani, çakma değil. Yani günlük iki saatlik çalışıp ayakkabı alabiliyorsunuz orada. Yakıt çok ucuz zaten. Ee, araç alacaksanız. Ee, ben gittiğimde üçlerdeydi. Geçen sene gittiğimde. Ee, bir galonu. Kocaman kocaman değişik değişik arabalar olacak. Ee, böyle Türkiye'deki gibi Türkiye'deki bulunan çoğu arabaları görmeyeceksiniz. Genelde orada Japon arabaları ve Amerikan arabaları kullanılıyor. Çok fazla e, Alman arabası tercih edilmiyor. O şekilde o şekilde güzel bir work and travel geç- gerçekleştirdim. Çok yorucuydu benim için. Ee, çok gece işten ikinci işim yani e, ilk işimden akşam gece on bir buçuk on iki gibi geldiğim için e, duş alıp yatıyordum işte. Saat dört dört buçukta kalkıyordum yani günde taş atlasın. Orada dört buçuk saat uyuyordum. Orada da yurda gidince de tekrar iki iş arasında bir saat bir buçuk saat uyuyordum. Günde beş buçuk beş saat falan uyuyordum. Öyle. Tek iş yaparsanız e, çok bir şey kazanamazsınız. E, eğer ki server falan değilseniz, güzel bir yerde çalışmıyorsunuz ya da çok size overtime verilmiyorsa e, yüksek meblağlarda para kazanamazsınız. İki iş yaparsanız e, en azından bir işte kazandığınız tüm parayı kenara koyabilirsiniz. Neyse, e, bu kadar olsun bu video. Yine aklıma bir şeyler gelirse tekrardan başka videolarda anlatırım zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.